Driving through the valley in a big red truck. Don't know how to drive, thought I pressed my luck. Just a cat and a chicken and a sheep and me. Chicken can't steer, no siree. Riding on the shifter is a bumblebee. Rabbit on the gas and the chicken can't see. Oops, hit a sign, now we're headed for a hill. Flying through the air, the chicken needs to chill. Made it to the valley and we're all okay. It's a whole new world and a new heyday.
Merhaba Vizyon takipçileri, ben Yüksek İhtisas. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bir abone etkinliğimiz vardı. Neydi bu, kısaca tekrar hatırlamış olalım. Ee, Vizyon Hayday Facebook grubumuzda duyurularda bulunan abone etkinlik garanti ödül postuna Vizyon Hayday YouTube kanalımıza abone olarak abone olduğu S S'ini orada paylaşıp katılıyorum yazan tüm arkadaşlarımıza istisnasız çekilişte ödül veriyorduk. Bu ödüllendirme nasıl oluyordu? Ee, her abone olan ve S S'i paylaşan, yani etkinlik kurallarına uyan arkadaşlarımız arasında çekilişle, çekilişin amacı şudur, yani beş tane farklı ödül var. Kimin ne ödül kazandığını e, tespit etmek için yaptığımız çekilişte ödüllerini teslim ediyorduk. Araya e, arkadaşlar üç peş peşe e, gerçekleşen doğum günü etkinliği girdi. Kimdi bunlar? Tekrar buradan onları da hatırlamış, yad etmiş olalım. Birincisi arkadaşlar e, Firuze Şahan'la başladık. Firuze biliyorsunuz bizim sarı yılanımız, vizyonun olmazsa <laughs> olmazıdır. Kendisine buradan tekrardan nice yaşlara diyorum. otuz üç yaşına girdi artık, yani yüz ikiye de fazla bir şey kalmadı diyorum. İkinci arkadaşımız Bilgin Mehmet'ti, kadim dostum benim. Çok uzun süredir birlikteyiz. Yani artık kaç yıl oldu onu bile unuttum diyebilirim. Ta Paramanya'dan gelme bir mazimiz var. Onun da yeni yaşını e, kutluyorum arkadaşlar. Ve bu vesileyle e, <laughs> biliyorsunuz ki yirmi yedi Kasım'da benim de doğum günümdü. Bunun için de bayağı büyük bir etkinlik yaptı arkadaşlarım. Buradan kutlayan, kutlamayan, hatırlayan, hatırlamayan tüm arkadaşlarım, tüm üyelerim ve başta vizyon yönetim olarak herkese binlerce teşekkür gönderiyorum efendim. Ve lafı da daha fazla uzatmadan çekilişimize geçeceğiz. E, bu beşli grubumuzun ödülleri nelerdi onları bir hatırlayalım. Birinci arkadaşımız bizden seksen ağıl kazanacak. İkinci arkadaşımız bizden yüz bal mumu kazanacak. Üçüncü arkadaşımız yüz bal. Dördüncü arkadaşımız yüz testere. Beşinci arkadaşımız da arkadaşlar bizden yüz patlayıcı kazanmış olacak diyorum. Ee, şu an yapacağım çekilişteki isim sıralamasına göre bu ödüllere hak kazanmış olacaklar. Posttan da takip edebilirler. Lafı daha fazla uzatmadan e, abone etkinlik çekilişimiz güncel listemizde, yani ödül almayı bekleyen geriye kalan arkadaşlarımız için çekilişi gerçekleştiriyorum.
Evet, birinci arkadaşımız Serkan Gülşen bizden seksen ağıl kazanmış oldu. İkinci arkadaşımız Begüm Dönmez bizden yüz bal mumu kazanmış oldu. Üçüncü arkadaşımız Arzu Keleş Demirel bizden yüz bal kazanmış oldu. Dördüncü arkadaşımız Nazlı Rabia bizden yüz testere kazanmış oldu. Beşinci arkadaşımız da Cengiz Ahmetov bizden arkadaşlar yüz patlayıcı kazanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Vizyonda kalın, takipte kalın. Hoşça kalın.